Herkese merhaba beraber. Annemle doğum günü ve annemin doğum gününde bunu aldım anneme. Ee, şu anda annem parkta. Parkta doğum günü kutlayacağız. Ee, şimdi bakın böyle şöyle çeki on iki ile iki, dört, altı, sekiz, sekiz, on, on iki. Böyle şöyle bakın şöyle arkadaşlar iyi böyle güzel. Şöyle. Amaçlı da böyle. İyi arkadaşlar, görüşürüz. Anne doğum günü kutlu olsun yazarsanız sevinirim. Hadi görüşürüz. Sizi güzel değil mi? Dolap gibi içini çıkartalım bir dakika. İçinin, içinin hepsi burada. Bakın böyle güzel aslında. Hani buzdolabı şey olur ya, onun gibi değil mi? Arkası da güzel şöyle. Normal. Şurada desenleri de güzel. Bence güzel. Arkadaşlar şurada buzdolabı var ya hani. Şurada buzdolabı. Ve şurasına koyduk. Şuraya yakışır değil mi? Böyle. Eskisi buydu baharatlığımız. Artık bu. Görüşürüz. Hani gözünü hepsine verecek. Hadi bay.